İhracatçılar hükümetin izlediği ekonomi politikasından memnun değil. Türkiye İhracatçılar Meclisi Başkanı Mustafa Gültepe ekonomi programını eleştirdi. Gültepe, ekonomi yönetiminin enflasyona odaklandığını, bu nedenle sanayicilerin unutulduğunu kaydetti. Kayseri'de gazetecilerin sorularını yanıtlayan Gültepe, girdiler sürekli artıyor, çıktılar azalıyor, alınan siparişlerden işletmeler zarar ediyor dedi. Türkiye'nin pahalı olduğuna dikkat çeken Gültepe, sanayici şu an buzdağının altında, tekrar üzerine çıkmamız lazım. Türkiye pahalı değil, çok çok pahalı olduğu ifadelerini kullandı.
Hem vadeli hem vadesiz demiş olduğumuz.
Kur politikasının değiştirilmesi gerektiğini de ifade eden Gültepe, Türkiye'de şu an en ucuz şey döviz. Bizim kur artsın diye bir talebimiz yok. Bizim isteğimiz bir yılda 100 birimlik ürün 40 puan artıyorsa kurun da o seviyede artması. Olacaksa bir anda olsun, düşecekse de düşsün. Sürümcemeye gerek yok dedi. Çarkların dönmediğini kaydeden Türkiye İhracatçılar Meclisi Başkanı Mustafa Gültepe, bunun için enflasyonla kur arasındaki makasın belli bir seviyede olması lazım değerlendirmesi yaptı.